Çok konuşulansa on Kasım'da verilen bir gazete ilanıydı. Yaklaşık on aydır yayın yapan Sancaktar Dergisi, Akit gazetesine verdikleri ilanın üst kısmına "Olmasaydı da olurduk", alt kısmına ise Atatürk'ün ölüm ve doğum tarihlerini yazdırmıştı. Bu ilan da büyük bir tepki aldı. Mustafa Kemal Atatürk'e iki farklı bakış açısı şu anda beş N bir K'da buluştu diyebiliriz. Nasuh Mahruki İstanbul stüdyomuzda. Hoş geldin Nasuh.
Merhaba, hoş bulduk.
Ankara stüdyomuzdaysa Sancaktar Dergisi imtiyaz sahibi Eyüp Gökhan Özekin var. Gökhan Bey hoş geldiniz. Ben hemen ilk olarak size sorarak başlayayım. Neden böyle bir ilan verdiniz? Olmasaydı da olurduk da neyi kastediyordunuz acaba?
Şimdi öncelikle bizim e, biliyorsunuz geçen sene hemen hemen bütün gazetelerin arka sayfasında bir kapak vardı. Bir holdingin e, olmasaydın olmazdık şeklinde bir ifade vardı. E, bu İslami düşünce tarzına göre kabul edilemeyecek, fıkhen doğru olmayan bir e, ifadedir. Fakat bu elbette bir düşünce özgürlüğü kapsamında değerlendirilebilir. Yani bu hani doğru olan kısmı varsa eğer bu ifadenin herhalde o holdingin kendisiyle alakalı olabilir. Hani bir bakkalken daha sonra Mustafa Kemal'in ve o zamanın tek partisinin destekleriyle e, ciddi bir e, holding haline gelmiş olmaları o holding için doğru bir ifade olabilir ama biz Müslümanların İslam inancına göre e, Cenab-ı Allah'tan başka olmayanı olduran, yoktan var eden e, bizim inancımızda yoktur.
Evet. Gökhan Bey, muhtemelen bu ilanın verilmesine baktığımız zaman muhtemelen bunu bir metafor olarak kullanıyorlar.
Bu tevhid inancına aykırı bir şeydir.
Siz de bir metafor olarak mı kullanıyorsunuz bu olmasaydın da olurduk'u, yoksa direkt yani sen olmasaydın biz zaten vardık anlamında mı? İkinci bir alt metinde anlamı var mı?
Yani şöyle bu e, alt metnindeki anlamı e, yani çok da bir alt metin yok. Çok sade, basit ve hakaret içermeyen bir ifade. İslami olarak e, Mustafa Kemal olmasaydı biz olur muyduk? Evet olurduk. Bilimsel olarak Mustafa Kemal olmasaydı biz olur muyduk? Evet olurduk. E, tarihi perspektif olarak e, bu millet çok da aşağılık bir millet değil diye düşünüyorum. Çok badireler atlatmış bir millettir. E, dolayısıyla bütün bu badirelerden biz e, nice insanların önderliğinde, nice e, halkın fedakarlıklarıyla çıkabilmişken bir insanın olmasaydı olmazdık ifadesi, bırakın işin İslami boyutunu, benim mantığıma da biraz ters gelen bir şey. E, ve biraz işin açıkçası e, Yani her ne kadar çoğunlukla alakalı ya da e, milli eğitim sisteminin bize e, dayattığı, beynimizi yıkadığı, yıllardır ezberlediğimiz konularla alakalı bir klişe olsa da gerçekten tuhaf bir şey. Yani gerçekten insanın aklını almadığı bir şey. Biz de madem öyle, arkadaşlarımla konuşuyordum. Şimdi de bir tanesi de Vahit, selam vereyim ona. Ya aslında paran olacak, sen de buna benzer bir ilan vereceksin falan gibi bir e, sohbet esnasında ya dur bakalım bir arayalım, vakit aradık, bir şey pardon Akit gazetesini aradık. Ee, işte pazarlık yaptık, yetişir mi on Kasım'a, dokuz Kasım öğleden sonraydı çünkü. Ee, ve neticede böyle bir ilan yayınladık.
Peki siz bu ilanı yayınlarken acaba Atatürk'ün ya- kurduğu cumhuriyete, yaptığı devrimlere, attığı adımlara da karşı olduğunuzu mu söylüyorsunuz?
Yani şöyle e, kişisel olarak hani e, klişe bir soru vardır. Söyle Atatürk'ü seviyor musun falan diye Reha Muhtar da bunu çok sorardı. Ben evet sevmiyorum. Yani e, Mustafa Kemal'i ben e, yaptığı ilke ve inkılapları çok tasvip etmiyorum. Bizim tarihsel arka planımıza, var olan medeniyetimize uygun bulmuyorum. Onun dünya okumasını paylaşmıyorum. Gelecek perspektifini paylaşmıyorum. Ee, ama bu Mustafa Kemal'e has, hani sen Atatürk düşmanı mısın falan gibi bir şey değil. Bunu Mustafa Kemal yapmaz da X, Y, Z başka bir insanın bu e, icraatları yaptığı varsayılırsa e, ben onlardan da herhalde pek haz etmezdim. Yani e, dünyanın çeşitli yerlerinde Mustafa Kemal'in icraatlarına benzer icraatlar yapan figürler var.
Neyi kastediyorsunuz icraatlarla?
E, onlara karşı da kalbi bir yakınlık duymuyorum.
İcraatlar derken neyi kastediyorsunuz? Yani nedir sizi rahatsız eden?
Tabii e, bilmiyorum ne kadar zamanımız var ama bu çok uzun e, konulardır. Yani e, ben Türkmen kökenli birisiyim. Dolayısıyla e, işte Türklükle Nasuh Bey'in bahsettiği gibi bir alıp veremediği olan insanlardan değilim. E, bilakis ben Türklüğü iyi bir şey olarak da görürüm. Türk'ü Türk yapan birçok şeyi Mustafa Kemal'in elimizden aldığı kanaatindeyim. Yani bunun içine musikiden tut, eğitim sistemi, kılık kıyafet vesaire vesaire. Yani e, ifade olarak bir Türklük ifadesi e, çokça zikredilirken muhtevada aslında Türklüğün içinin boşaltıldığı kanaatindeyim.
Peki.
E, onun dışında
İzninizle ben bu noktada Nasuh'a döneyim. Bir, yine size döneceğim ben Gökhan Bey.
tabii.
Nasuh, hoş geldin. Sen